Herkese merhaba. Kütüphane Görevlisi'ne hoş geldiniz. Soner Yalçın'ın Erbakan adlı kitabından Suudi Arabistan'ın Türkiye'ye uyguladığı hac kotasından bahsedeceğiz. Türkiye'nin geçmiş yıllarında yine ne olduğunu. 1988 yılında Ürdün'ün Amman kentinde İslam Ülkeleri Dışişleri Bakanları toplantısında Suudi Arabistan bir öneri getiriyor. Öneride her yıl binlerce Müslümanın hac vazifesini yapmak için Mekke'ye geldiğinden bahsediyor. Ve bu her yıl insan sayısı arttığından biz bu insanların isteklerini yerine getiremeyiz diye ülkelerin hac kapasitesinin azaltılmasını istiyor. Sonunda toplantılar sonucunda çare bulunuyor. Her ülke nüfusunun binde biri oranında ülkeye hacı adayı gönderebilecek. Mekke'ye hacı adayı gönderebilecek. Bu oran üzerindeki hacı adaylarına Suudi Arabistan kesinlikle vize vermeyecek. Bunu belirtiyor. 1979 yılına kadar Türkiye'deki hacı adayları ya kendi imkanlarıyla ya da organizatörler aracılığıyla vize alıp Mekke'ye götürülüyorlardı. Ancak hacı adaylarını götürme bahanesiyle dolandırıcılık olaylarında çok büyük bir yükselme olunca 1979 yılında devlet bu işe el koydu. Bu işi Diyanet İşleri Başkanlığı'na verdi. 1979 ile 1989 yılları arasında hacı adaylarını Mekke'ye Diyanet İşleri Başkanlığı götürdü. 12 Eylül darbesinden sonra Türkiye'de İslami bir patlama meydana geldi. Dolayısıyla Müslüman olmak isteyen hacı adayı çok fazla arttı. Bunun sonucunda Diyanet İşleri Başkanlığı bu işin altından kalkamadı. Kendisine yardımcı olacak şirketlere ihtiyaç duymaya başladı. En az 5 yıllık geçmişi olan, 1 milyon dolar girdisi olan Seyahat Ajantaları Birliği'ne bağlı şirketlere vazife vereceğini belirtti. Ve bu şirket A tipi seyahat belgesine de sahip olmalıydı. %30'luk kontenjanı 1989 yılında bu şirketlere verdi. 1994 yılında Türkiye nüfusu 58 milyondu. Yani Mekke'ye gönderebileceği hacı adayı sayısı sadece 58 bindi. Diyanet 58 bin hacı adayının 20 binini özel şirketlere verdi.
5 yıllık geçmişi olan, 1 milyon dolar girdisi olan 58 firma 20 bin hacı adayını kapasitelerine göre paylaştılar. Yanında bazı İslamcı şirketler Diyanet İşleri Başkanlığı'na ateş püskürdü. Çünkü bu şirketler aranılan şartları yerine getiremiyorlardı. Bu şirketlerin sahipleri Mason ve Yahudi. Bunlar çıplak turizm yapıyorlar. Hacı adaylarını nasıl Mekke'ye götürürler gibi veryansın ederek adeta yaptıklarının günah olduğundan bahsediyorlardı. Turizm acenteleri istenilen şartları yerine getiren tek İslamcı şirket olan Van der Zee'yi ayrı tutuyorlardı. Van der Zee şirketlere verilen 20 bin kişilik kotadan sadece 63 kişiyi hacıya götürebilecekti. Akıllara bir soru geliyordu. Bu kadar az kişiyi götürüp nasıl para kazanacaklardı? Bakalım bu iş nasıl oluyor? İki gazete haberini alt alta sıralayalım. 28 Mayıs 1990 tarihli Milliyet'ten. Genel Merkezi içerisindeki Milli Görüş Hac Organizasyonu adı altındaki özel bir şirket aracılığıyla Mekke'ye, Suudi Arabistan'a tam 10.000 hacı adayının gönderildiği öğrenildi. Şirket hacı adaylarını uçak, konaklama, ayak bastı, araç paraları da dahil olmak üzere toplam 1500 dolar karşılığında götürdüklerini belirtti. De iki firma var. Van der Zee ve Akatur. Bunlardan birisi müşteri bulmada, hacı adayı bulmada yardımcı oluyor. Diğeri de uçak organizasyon, hacı adaylarının konaklaması gibi işlerde yardımcı oluyor. Bu sayede bağlantılı noktalarla turizm acentesi olmalarına rağmen, izin almamalarına rağmen Van der Zee aracılığıyla hacı adaylarını götürüyorlar. Bu tarihte zaten Van der Zee hacı adaylarını götüremiyor. Ama bir şekilde işi kılıfına uyduruyorlar. Van der Zee Refah Partisi ile aynı binada bulunuyor. Yani bunlar içli dışlı. Van der Zee'nin götürme yetkisi yok. Fakat işi kılıfına uydurup başka bir şirketle Akatur aracılığıyla götürüyorlar. Bu yıllarda Refah Partisi Hac organizasyonunu yeni yeni öğrenmeye başlıyordu. Kaç yıl geçince Van der Zee'nin şartları yerine getirdiği anlaşıldı ve gerekli izinler verildi. Fakat Van der Zee'ye sadece 63 kişilik bir kontenjan verilmişti.
Arabistan Türkiye'ye uyguladığı kotayı Refah Partisi Genel Merkezi içerisinde bürosu bulunan Van der Zee şirketi için bozdu. Ek olarak bu şirkete 5000 kontenjan sağladı. Şirket 19 milyar dolar kazanç sahibi oldu. O günlerde kimse ilgilenmedi. Mart 1994 tarihinde yerel seçimlere 2 ay kala Cumhuriyet Gazetesi'nin manşeti Türkiye'de gündemi belirledi. Suudiler Refah Partisi'ne 5000 kontenjan verdi. Manşet buydu. Bu haberden sonra Türkiye'de işler karıştı. Çünkü Suudi Arabistan Türkiye'ye nüfusun binde biri oranında kontenjan verileceğini açıklamıştı. Fakat Suudi Arabistan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden ayrı olarak Refah Partisi'ne 5000 ayrı kontenjan vermişti. O yıllarda Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı olan Abdullah Gül veriyordu. Necmettin Erbakan hac kontenjanı için Suudi Arabistan'la görüşerek bu hakkı aldığını iddia ediyordu. Türkiye Seyahat Ajantaları Birliği Başkanı bu olayın oldukça onur kırıcı, devlet için onur kırıcı olduğunu söylüyordu. Suudi Arabistan devletten ayrı Refah Partisi'ne ek olarak 5000 kontenjan verdiğini söylüyor ve ülkenin itibarının yerlerde olduğunu dile getiriyordu. Eleştirilere Erbakan da yanıt verdi ve şöyle dedi. Daha çok hacı adayını Suudi Arabistan'a götürmek Refah Partisi'nin işidir. Turizm şirketlerinin işidir diyordu. Değiliz diye yanıtladı. Bu yardımın karşılığı yaklaşık 300 milyar dolardı. Refah Partisi'nin kasasına yaklaşık 300 milyar dolar para girmişti. 1993 yılında bir hacı adayından yaklaşık 1580 dolar alıyordu. 1994 yılında ise Diyanet İşleri Başkanlığı bir hacı adayından 1725 dolar alıyordu. İse hani Refah Partisi'nin binasında ofisi bulunan şirket 1994 yılında bir hacı adayından 1800 dolar alıyordu. Hacı başına 800 dolar kar elde ettiğini düşünürsek, Suudi Arabistan'ın Refah Partisi'ne verdiği 5000 adayı da buna eklersek Refah Partisi yaklaşık 4 milyon dolar para kazanıyordu.
Millet Meclisi, partilerin ve liderlerin mal varlıklarını araştırma komisyonu kurarak Beşir Darçın ve Necmettin Erbakan arasındaki ilişkiyi araştırdı. İlk buldukları Suudi Arabistan tarafından Refah Partisi'ne sağlanan kontenjandan yaklaşık 200 milyarlık vurgun yaptıklarıydı. 60 bin kişiden 200 milyar Türk lirası vurgun yaptıklarına saptandı. Adaylarından alınan 100'er dolarlık fonlar da cebe atılmıştı. Van der Zee'nin o yıllarda ne kadar para kazandığını siz düşünün. Ayrıca bu gezilere sadece hac olarak baktık. Umre ziyaretleri bu işin dışında. Sadece Van der Zee ile Refah Partisi'nin arasındaki hac organizasyonlarından kazandıkları paraydı. Peki Refah Partisi'nin Avrupa'daki teşkilatlarıyla hacca götürdükleri insanlar Almanya'dan, Hollanda'dan, Fransa'dan, Belçika'dan. Peki bunlardan ne kadar kazanmışlardı? 1993 yılında sadece Almanya'dan 4497 hacı adayını Suudi Arabistan'a götürmüştü. Dolayısıyla Refah Partisi'nin kazandığı parayı siz düşünün. Van der Zee'nin, dolayısıyla Refah Partisi'nin kasasına milyonlarca dolar para girmekteydi. Devletinin Refah Partisi'ne verdiği hazine yardımı ise sadece 1,5 milyar liraydı. Videomuzda Suudi Arabistan'ın Refah Partisi'ne yaptığı hac kontenjanıyla Refah Partisi'nin ve onun şirketi olan Van der Zee'nin ne kadar para kazandıklarından bahsettik. Bu kitap, bu konuyu okuduğum ve derlediğim kitap Soner Yalçın'ın Erbakan adlı kitabıdır. İsterseniz siz de bunları araştırabilirsiniz. Yorumlarda görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.